Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Python'da Tkinter kütüphanesini inceleyeceğiz. Tkinter ile Python masaüstü uygulama oluşturmak için kullandığımız kullanışlı bir kütüphanedir. Eğer siz de programlarınızda basit bir pencere, buton veya menü eklemek istiyorsanız yani doğru yerdesiniz. Bugün Tkinter ile basit pencere yapmayı göstereceğim, yani pencere içine şeyler. Öncelikle Tkinter kütüphanesini kodumuza entegre etmemiz gerekiyor. Yani import ile import Tkinter as tk. Şimdi buraya bir adet yorum satırı ekleyelim. Burada ana pencere olsun adı. Root eşittir tk nokta tk parantezi aç kapat. Şimdi buraya root nokta title. Bu root nokta title arkadaşlar pencerenin adını gösterecek. Yani şu fareyle işaret ettiğim bölgenin adı olacak. Tkinter penceresi. Evet, bunun adı Tkinter penceresi olsun. Şimdi buraya bir tane daha yorum satırı ekleyelim. Buraya da pencereyi ekranda tutma olsun. Arkadaşlar bu da pencereyi ekranda tutmamızı sağlıyor. Main loop, yani bu kodu yazmazsanız pencere ekranda durmaz. Yani. Şimdi bir çalıştıralım isterseniz. Run. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yazdığımız yazı burada göründü. Tkinter penceresi. Şöyle. Gördüğünüz üzere buradaki yazıyla buradaki yazı. Şimdi bu kodu açıklayacak olursak ilk olarak şurada Tkinter'ı tk ismiyle küçülttük. Çünkü tk.tk komutuyla ana pencereyi oluşturuyoruz. Yani buradaki komutla ana pencereyi oluşturduk. Root title'da pencerenin etiketi, yani üstündeki yazıyı gösteriyor. Root main loop ile de pencereyi ekranda tuttuk. Eğer bu komutu eklemezseniz arkadaşlar pencere hemen kapanır. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi bir yazı ekleyeceğiz pencereye. Mesela kullanıcıya bir mesaj vermek istiyorsanız ya da bilgi, başlık gibi bir şeyler göstermek istiyorsanız bunu yazın. Label Label olsun. Label tk nokta label root virgül text eşittir. Buraya yazacağınız yazıyı gireceksiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim mesela. Hoş geldiniz. Şimdi buraya bir de label nokta pack ekleyeceğiz. Şimdi çalıştıralım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi hoş geldiniz yazısı burada gözüktü. Şimdi burayı açıklayacak olursak tklabel fonksiyonunu kullanarak bir etiket oluşturduk. Text parametresine ekranda görmek istediğimiz metni yazdık. Pack metoduyla da etiketi pencereye yerleştirdik arkadaşlar. Farklı yerleşim yöntemleri var ama pack genellikle başlangıç için yeterli bence. Pack etiketiyle pencereye eklemiş olduk yani kısaca. Şimdi bu pencereye bir de buton ekleyelim isterseniz. Kullanıcıdan bir etkileşim almak istersek yani işte butonu ekleyeceğiz. Butona tıklandığında neler olacağını tanımlayacağız kodda. Şimdi buraya ilk önce bir fonksiyon atamamız gerekiyor. Buton için. Def buton, şöyle bir fonksiyon atadık. Label nokta config şöyle text. Bu burada yazacağımız şey butona tıklandığında hoş geldiniz yazısı yerine geçecek olan yazı. Butona tıklandı. Şimdi şöyle buraya gelelim. Şimdi buton tanımladık burada. Bu butona tıklandığında ekranda gözükecek yazı arkadaşlar. Şimdi buraya buton tk nokta buton root yazacağız buraya. Root virgül text virgül. Bu da butonun ismi olacak arkadaşlar. Butonun ismi de buton olsun. Butonun ismi de buton olsun. Şimdi şurayı kapat. Virgül daha ekle. Command eşittir buton yapacağız burayı da. Şimdi buraya bir de buton nokta pack yazacağız. Evet. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi butonumuz geldi. Şöyle pencereyi büyütelim. Bakın burada hoş geldiniz yazıyor. Butona tıkladığımızda butona tıklandı olarak değişti. Gördüğünüz gibi butona tıklandı, butona tıklandı olarak değişti. Şimdi bu kodu açıklayacak olursak bu yazdığımız kısmı. Öncelikle bir fonksiyon tanımladık. Fonksiyon tıklandığında çalışacak fonksiyonun içine de label config yazıyoruz arkadaşlar. Label.config komutuyla etiketin metnini değiştiriyoruz. Yeni metnimiz butona tıklandı oluyor. Sonra tk.buton fonksiyonunu kullanarak bir buton oluşturuyoruz. Text parametresi butonun üstünde ne yazacağını belirliyor arkadaşlar. Command parametresi ise butona tıklanıldığında hangi fonksiyonun çalışacağını gösteriyor. Yani bu command eşittir buton yaptığımız yer aslında şu fonksiyonu çalıştırıyor arkadaşlar. Pack metodu ile de pencere ekliyoruz. Zaten bunu demiştik. Pack. Şimdi pencerenin mesela ben boyutunu ayarlamak istiyorum diyelim. Buraya da root nokta geometry basit bir şekilde mesela kaça kaç olsun? 800'e, tabi bunu tırnak içine alacağız. 800'e 600 boyutunda pencere olsun istiyorum. Şimdi çalıştıralım. Pencerenin boyutu nasıl olacak göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi pencere boyutu 800'e 600 oldu. Bu da güzel küçük bir bilgi arkadaşlar. Pencereyi ortalamayı diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. O biraz zorlayacak. Pencereyi ekranın ortalaması yani. Ha, zaten ekranı ortalayabiliyoruz da kendimiz nasıl ortalayacağız onu göstereceğim ben sadece. Direkt kodla birlikte. Şimdi koda bir de şey ekleyelim. Kullanıcıdan metin alma ekleyelim. Bu butona yeni bir fonksiyon ekleyeceğiz yani. Şöyle bu fonksiyonu sileyim. F buton kullanıcı metni olsun. Eşittir entry nokta get parantezi açıp kapattık. Sonra label nokta config text eşittir f şey merhaba yapalım. Sonra yok, merhaba yaptık. Buraya bir virgül koyacağız ki kullanıcı metnini gösterebilelim. Şuraya süslü parantez koyup kullanıcı metni yapalım ve süslü parantezi kapatalım.
Parantezi kapatalım. Evet, şimdi de şöyle, pardon, parantezi kapatacağız. Normal parantezde tabii ki de. Şimdi burada açıklayacak olursak kullanıcının girdiği metni almak için bir fonksiyon tanımlayacağız. Entry get oluyor bunun ismi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Sonra entry widget'ına girilen metni alıyoruz. Daha sonra label config ile etiket üzerindeki metne kullanıcı tarafından girilen metni içerecek şekilde güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bu kodda böyle yapıyoruz. Şimdi zaten ana pencereyi oluşturmuştuk. Şu hoş geldiniz yeri de aynı şekilde kalsın. Şimdi buraya bir entry widget oluşturacağız. Entry eşittir tk nokta entry root entry nokta pack aç kapa yaptık. Kullanıcının metin girmesi için bir bölge oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bir tane buton oluşturacağız tekrardan. Buton eşittir tk nokta buton root virgül text, bu butonun adı da tıkla olsun. Tıkla virgül command buton yaptık. Şimdi buraya buton nokta pack ekleyelim. Şimdi burada da bir buton oluşturup buton fonksiyonu çalıştıracak şekilde tıklandığında çalışacak şekilde ayarladık. Root main node zaten biliyoruz. Bunu demiştik. Şimdi kodumuzu çalıştıralım.
Evet. Şöyle tam ekran yapalım. Mesela adımızı girelim. Anıl. Anıl yazdım. Merhaba Anıl. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Merhaba Anıl olarak yaptık. Mesela şöyle rastgele harfler girelim. Selam. Merhaba selam. Merhaba Anıl. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Yani biliyorum pek fazla bir şey anlatmadım ama ben de anlatabildiğim kadarını anlatmaya çalışacağım sizlere. Yani videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada diğer videolarda da buradan devam edebiliriz ya da yeni bir dosya da açabiliriz yani. Siz yorumlarda devamını isterseniz belirtirseniz çok memnun kalırım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.